Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir diş beyazlatma macunu hazırlayacağız. Herkesin evinde mutlaka bulunabilecek malzemelerle yapacağız bunu. Gerçekten de çok güzel, çok etkili, çok işe yarayan bir macun olacak. Ben denedim. Sizlerin de faydalanması için sizlere de burada birlikte yapacağız ve sizler de deneyeceksiniz. Bunun için gerekli hemen malzemelerimizi size sayalım. Çok basit, dediğim gibi bütün evlerde bulunabilecek malzeme. Bu boş kasemiz, bunun içinde bütün malzemelerimizi karıştıracağız. Şimdi malzemelerimize gelelim. Burada karbonatımız var. Karbonat kullanacağız. Böyle birkaç dilim limon kullan, pardon birkaç damla limon kullanacağız. Ve bu kasemizde de sirkemiz var. Elma sirkesi olabilir, üzüm sirkesi olabilir. Evinizde hangisi varsa onu tercih edebilirsiniz. Ve bir tane macun, herhangi bir macun olabilir. Ben elimde şu an bu macun vardı ve bunu sizlere göstermek istedim. Bunu kullanacağım. Şimdi boş olan karıştırma kabımıza malzemelerimizden miktarını da söyleyerek hemen katacağız. İlk önce şöyle bir çay kaşığı karbonatımızı boş bu kasemizin içine alıyoruz. Karbonat biliyorsunuz çok etkili, çok güzel, e, böyle dişlerimizdeki tartarları falan giderecek harika bir ürün. Sonra sirkemiz yine bir çay kaşığı, gördüğünüz gibi şöyle içine katıyoruz ve bunu şu şekilde birazcık karıştırıyoruz. Bakın kabarmaya başladı. İşte bu karışım dişimizdeki plakları, o lekeleri, tartarları bu şekilde kabartarak çıkmasını ve yok olmasını sağlayacak. Hiçbir zararı, hiçbir yan etkisi yok arkadaşlar. Bilindiği gibi sirke harika bir dezenfektan etkisi yapar. Karbonat yine aynı şekilde dişlerimizin arasındaki plakları temizleyecek. Aynı zamanda dezenfekte edecek. Limon birazcık atıyoruz. Limon çok değil, sadece böyle bir iki damla. Arkadaşlar şöyle görebiliyorsunuzdur umarım. Bakın şöyle birkaç damla limon yeterli. Onu da yine karıştırıyorum. Güzelce böyle macun kıvamına gelecek. Güzelce karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. İyice karbonatın erimesi lazım.
Bakın köpük köpük oldu. Dişlerimiz de bu şekilde. Plaklar kabararak yok olacak. Hem ağzımız çok güzel dezenfekte olmuş olacak. Bakterilerden arınacak. Bu karışım aynı zamanda e, bu bakterilerden kaynaklı ağız kokularını da gidermiş olacak. Şimdi içine birazcık daha diş macunumuzdan katacağız. Diş macunumuzu çok katmamıza gerek yok. Şöyle açılmamıştı. Şöyle açıyorum. Ne kadar katmamız gerekiyor? Onu da hemen şöyle size göstereceğim. İşte bu kadarcık bir parça yeterli. Yani nohut büyüklüğünde bir parça diş macunu bizim işimizi görecektir. Şöyle güzelce onu da yediriyoruz. Güzelce karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Güzelce yedirmemiz lazım. Diş macununu ben hiçbir zaman normalde de çok fazla kullanmıyorum. Çünkü çok fazla diş macunu kullanmak aslında çok temiz yaptığını zannediyoruz ama fazlası onun da zararlı. Bunu biliyorum. Tabii her şeyde olduğu gibi, her şeyin fazlası zararlı olduğu gibi bunun da fazlası zararlı. Bu karışımı yapmasanız bile diş macunu kullananlar nohut tanesi kadar bir parça kullanırsa çok iyi olur. Ben birazcık daha buna karbonat eklemek istiyorum. Çünkü kıvamı henüz istediğim gibi olmadı. Galiba sirkesini fazla kullandım. Böyle macun kıvamında olması lazım. Bakın arkadaşlar, şöyle gösteriyorum. Şimdi istediğim kıvama yavaş yavaş geliyor. Macun kıvamında bir karışım olacak. Bununla dişlerimizi güzelce fırçalıyoruz. Arkasından yine tekrar arzuya göre isteyenler bir tane de sade macunla fırçalayabilirler. Ama fırçalamanıza da gerek yok. Bu gayet güzel ve etkili bir diş beyazlatma macunu oluyor. İşte bakın kıvamı bu şekilde. Tıpkı bir krema kıvamı gibi. Sonra dişlerimizi güzelce ıslatıp böyle macunumuzu fırçamıza alıyoruz. İşte bu şekilde ve bu karışımla dişlerimizi en az iki dakika, çok diş etlerimize zarar vermeden sadece dişlerimizin geldiği bölgeye, isterseniz böyle yukarıdan aşağıya, isterseniz dairesel hareketlerle iç kısmını, dış, dişinizin dış kısmını güzelce fırçalıyorsunuz. Harika, etkili bir şey oluyor arkadaşlar. Bunu da yine fazla kullanmıyoruz. Haftada iki defa yapmamız yeterli. Hassas dişleri olan arkadaşlarımız aranızda çok fazla. Benim de çok hassas dişlerim var ve sürekli diş eti kanaması yaşayan birisiydim. Bu karışımı kullandıktan sonra artık diş eti kanamalarım geçti. Dişimdeki plaklar azaldı. Ağız kokumdan eser kalmadı.
Bu yüzden sizin de bu güzel bilgiden faydalanmanızı istediğim için böyle bir video çektim. İşte gerekli malzemelerimizi tekrar sayalım. Sirke, limon, karbonat ve diş macunuyla yapılan harika bir plak sökücü diş macunu hazırladık. Umarım faydalanırsınız. Deneyip yorumlarınızı, sonuçlarınızı bana yazarsanız çok sevinirim. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda da yine harika evde yapabileceğimiz, bütün genç kızların işine yarayacak, hatta bütün bayanların işine yarayacak harika mucizevi bir tarifim olacak. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.